Bir eylem tabanının kip ve kişiye göre biçimlenmesine çekimli eylem denir. Buna göre dizelerinin hangisinde çekimli eylem yoktur? Tekrar söylersek çekimli eylem dediğimiz eylemler kip ve kişi yani şahıs eki alan eylemler demek, hangisinde yoktur? Bir, siz yok musunuz derya kuzuları? Burada eylem yok. Tüm kelimelerimiz isim soylu. Mesela burada zamir var, isim var, burada edat var, burada isim var, isim var. Cevap hemen geldi. İkiye bakalım. Kestim kılıcımla karanlığın dibini. Kestim, işte çekimli eylem geldi. Kesmek eylem. T, T bakın kip eki, M de kişi eki, kip ve kişi eki aldı. Burada çekimli eylem var. üç. Yakamoz içinde bıraktım suları. Yine bırakmak eylem. T, kip eki, haber kipi, M kişi eki, bu da gider. dört. Ah, aysız gecelerde ne olursa olsun. Olsun, eylem, emir kipiyle çekimlenmiş, bu da gider. beş. Atın beni mor kuşaklı bir takaya götürün. Atın emir kipi, götürün emir kipi. Burada da kip var, gider. Cevabımız A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin yükleminde zaman anlamı yoktur? Zaman anlamı dilek kiplerinde olmaz. Dilek kipleri de istek kipi, emir kipi, gereklilik kipi ve şart kipi. Eğer bunlardan biri varsa orada zaman anlamı yoktur. A benimsiyor, yor şimdiki zaman yani haber kipi. Haber kiplerinde zaman anlamı olur, bu gider. B'de olmalı, melimalı, gereklilik kipidir. Dilek kiplerinde zaman anlamı olmaz demiştik, cevap geldi. C ilgilenmiştir. Mış miş, burada da haber kipi var. Haber kiplerinde zaman anlamı olur, bu gider. D olmuştur. Yine haber kipi, zaman anlamı vardır yani. E takınmıştır. Yine mış haber kipi. Burada da zaman anlamı vardır. Cevap B. Aşağıdakilerin hangisinde haber kipiyle çekimlenmiş bir fiil yoktur? Haber kipleri geniş zaman, R'dir eki, gelecek zaman, eki ecektir, yazmama gerek yok. Şimdiki zaman, ekiyordur. Geçmiş zamanlar iki tane D de olabilir, miş de olabilir. Bunlar haber kipleri. A. O bu tür şarkıları çok sever. Sever, ar, er, geniş zaman. Burada haber kipi var. B. Yazıyorum, yor, şimdiki zaman. Burada da haber kipi var. Versin emir kipi. İşte bu dilek kipi. Şu ikisi haber kipiydi. Bu dilek kipi, cevabımız geldi. Çalışacaksın, ecek acak, gelecek zaman yani haber kipi. E okudu, du geçmiş zaman yani haber kipi. Cevap C. Nesne alabilen fiiller kılış fiilleridir. Buna göre cümlelerin hangi ikisinde yüklem kılış bildiren fiildir? Yani nesne alabilen fiildir.
Bir kütüphanedeki kitapların yerini değiştirdim. Değiştirdim yüklem kim? Ben. Neyi değiştirdim? Kütüphanedeki kitapların yerine geldi nesnemiz. Demek ki bu bir kılış fiili. Bunu alacağım. iki. Bugünlerde durmadan kitap okuyorum. Okuyorum yüklem kim? Ben. Ne okuyorum? Kitap. Geldi nesnemiz burada da var. Demek ki burada da kılış fiili var. Cevabımız hemen çıktı. bir ve iki cevap A. Diğerlerine bakalım. O hala küçük bir kulübede yaşıyor. O yaşıyor ama nesne yok. dört. Akşama doğru hava birden karardı. Karardı. Ne karardı? Hava. Hava özne. O yüzden bu da gider. Yani kılış değil. beş. Gün geçtikçe çocuğun boyu uzuyor. Uzuyor yüklem. Uzayan ne? Çocuğun boyu. Burada özne görevinde, yani nesne değil. Bir önceki cümle gibi. Bu da gider. Cevap A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiile eklenen mış miş eki cümleye başkasından duyulma aktarılma anlamı katmaktadır? Bir anlam sorusu, anlama bakacağız. Başkasından duyulma anlamı var mı? Aa, ne kadar yorulmuşsun öyle. Yolda oturup biraz dinlenseydin keşke. Burada başkasından duyulmamış. Kendisi gözlüyor, yorulduğunu görüyor. B. Soğuktan ellerin çatlamış. Krem sürüp sonra da eldiven taksan böyle olmaz. Çatladığını görüyor. Yani başkasından duymuyor. C. Sabaha kadar ağladığın belli. Baksana gözlerin nasıl da kanlanmış. Gene görülüyor. Başkasından duyulmuyor gözlerin kanlandığı. D. Dün arkadaşıyla konuşmuş. Onun dikkatli olması konusunda gerektiği gibi uyarmış. Başkasından duymuş, anlatıyor bize. Cevap geldi yani. E. Yemek gerçekten çok güzel olmuş. Bir tabakta alabilir miyim? Başkasından duymuyor. Kendisi tadıyor. Yemek güzel olmuş. Bu da gider. Cevap D. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin fiil kipinde anlam kayması yoktur? Anlam kayması dediği bir kipin başka bir kip yerine kullanılması. Şimdi örnek üzerinde gösterelim. A. O yarın sabaha doğru burada olur. Yarın dediğine göre olur değil olacak. Yarın olduğuna göre gelecek zaman olmalı ama burada geniş zaman kullandığı için buna anlam kayması deniyor. Burada var. B. Her akşam yatmadan önce on sayfa kitap okuyor. Her dediğine göre buranın geniş zaman olması lazım, okur olması lazım ama burada yor demiş şimdiki zaman. Demek ki burada da fiilde anlam kayması olmuş. C. Hiçbir sözünü tutmuyor, üstelik çok şımarıktır. Hiçbir sözünü dediğine göre demek ki hep böyle tutmuyor demeyeceğiz, tutmaz diyeceğiz. Yani geniş zaman kullanacağız ama burada şimdiki zaman kullandığı için kip kayması olmuş ya da anlam kayması deniyor buna. D. Önümüzdeki ay İstanbul'a giderim. Önümüzdeki ay olduğuna göre gelecek zamanda bir şey. Bunu ecekle söylemesi lazımdı. Yani gideceğim demesi lazımdı ama geniş zamanla söylemiş. Burada da var. E. Beni rahatsız etmeyin emir kipi. Şu anda yazı yazıyorum. Şu anda dediğine göre yor şimdiki zaman doğru. Rahatsız etmeyin emir kipi onda da yok. Zaten cevabımız E. Aşağıdaki dizelerin hangisinde yüklem yapıcı ötekilerden farklıdır? Yapı dediği anda bakacağımız şey basit mi?
Birleşik mi yoksa türemiş mi? Burada da yüklemlerin yapısına bakmamızı istiyor. A. Yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Yıkanırdı yüklemimiz. Yıkamaktan yıkanmak. Burada ne? Yapım eki. Yapım eki aldığı zaman türemiş olur. B. Yağsın üstümüze kar buram buram. Burada yüklemimiz yağsın. Yağsın kökü yağmak. Sın kişi ekiyle emir kipi yapılmış. Yani orada sadece çekim eki var. O zaman bu basit. C. Yeşil pencerenden bir gül at bana. At yüklemimiz emir kipi. Basit, herhangi bir yapım eki almamış. Aslında cevap çıktı iki basit çıktığına göre. D. Geçiyorum mevsim gibi kapından. Geçiyorum geçmek. Yor şimdiki zaman. Unda kişi eki. Yani bunlar çekim eki. Demek ki burada da yapım eki olmadığı için bu da basit. E. Kendini bu hür esintiye bırak. Bırakmak kök halinde emir kipinde çekimlenmiş. Herhangi bir yapım eki olmadığı için bu da basit. Cevap A. Geçmişteki güzel günleri unutamazsın cümlesindeki unutamazsın fiili için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Böyle olumsuz fiiller olduğunda bu tarz sorularda bunu olumluya çevirmek her zaman soruyu çözmeyi kolaylaştırır. Unutamazsının olumlusu unutabilirsin. Şimdi bakalım A geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Evet, mezmaz geniş zamanın olumsuzudur. Zaten şurada da olumluda da görüyoruz geniş zaman. B yapısı bakımından türemiştir. Hayır, ebilmek. O yüzden olumluya çevirin demiştim. Bakın ebilmek daha net bir şekilde çıktı. Burada yeterlik fiili var. Yani birleşik fiil, kurallı birleşik fiil. Cevap geldi. Türemiş değil, birleşik. C ikinci tekil kişiye göre çekimlenmiştir. İkinci tekil kişi dediğimiz sen. Sen unutamazsın. Doğru. D yeterlik fiilin olumsuz biçimidir. Zaten yazmıştık yeterlik ve olumsuzu. Bu da gider. E haber kipiyle çekimlenmiştir. Unutabilirsin. Geniş zaman, geniş zamanda haber kipidir. Bu da doğru. Cevap B. Olmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde yardımcı eylem olarak kullanılmamıştır? Etmek ve olmak eylemleri yardımcı eylem olarak kullanılır ve yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil yaparlar. Burada hangisinde yardımcı eylem olarak kullanılmadığını soruyor. A'da konuk olmak bu yardımcı eylemdir. Yani kalıplaşmıştır. Konuk olmak bu gider. B'de mutlu olmak bu da bakın kalıplaşmıştır. Yardımcı eylemdir artık. C'ye bakarsak ödevlerinizi bir iki haftadır zamanında yapmıyorsunuz. Böyle olmaz. Böyle olmak diye bir şey yok. Cevabımız geldi. D sahip olmak. Evet, yardımcı eylemdir. E memnun olmak yardımcı eylemdir. Cevap C. Numaralı cümlelerde geçen birleşik eylemler oluşumları yönüyle ikişerli gruplandırılırsa hangisi dışarıda kalır? Şimdi birleşik eylemler oluşumları yönüyle üçe ayrılır. Hemen şöyle kısaca anlatalım. bir. Yardımcı eylemle kurulanlar, böyle kısa anlatayım. Onlar etmek ve olmakla kuruluyorlar. İkincisi kurallı birleşik eylemler, kurallı birleşik eylemler. Bunlar da yeterlik, ebilmek.
Sürerlik, ek almak, egelmek ve edurmak. Şöyle yazayım. Üçüncüsü yaklaşma, e yazmak. Diğeri tezlik, o da i vermek. Üçüncüsü de anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Bakalım hangisi dışarıda kalır? Çocukları komşuya emanet ettik. Emanet etmek. Etmekle yapılmış yani yek, yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil. iki. Bu zorlu maratona ancak iki saat dayanabildi. Ebilmek, bakın şurada kurallı birleşik fiil. Buna da K B F kurallı birleşik fiil diyelim. üç. Okuldan kimseyi beklemeden çıkıverdim. I vermek, bakın şuradaydı, nerede? I vermek. Bu da K B F kurallı birleşik fiil. dört. Bütün deliller ortadan kayboldu. Kayıp olmak, bu da yek, yani yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil. Zaten iki tanesi çıktı değil mi? Bu ikisi birlikte, bu ikisi birlikte cevabımız çıktı. Bakalım o neymiş? beş. Çocukların yaptığı bazı yanlışları hoş karşılardı. Hoş karşılamakta anlamca kaynaşmış birleşik fiildir ya da deyimleşmiş fiil. Cevap E. Gülmece anlayışı evrensel değil, ulusal bir anlayıştır. Cümlesinde altı çizili sözcük için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Sıfatla nitelenmiştir. Bakalım nasıl anlayış? Ulusal anlayış. Evet, sıfatla nitelenmiş. B. Ek eylem almıştır. Dır, dir, ek eylem almış. C. Basit zamanlı fiildir. Hayır, bu bir fiil değil, isimdir. Çünkü burada isim fiil var. İsim fiil ekleri, yani şuradaki ış daima, şurası bakın fiil, fiilden isim yapım ekidir. Yani fiilimsiler isim olur. O yüzden bu bir fiil değil, isimdir. Cevap geldi. D. Kaynaştırma ünsüzü almıştır. Y, işte şuradaki Y kaynaştırma ünsüzü. Bu da doğru. Yüklem görevli söz öbeği içindedir. Yüklemdi. Öbek mi? Evet. Çünkü ulusalla birlikte. Ulusal bir anlatış sıfat tamlaması yani öbek. Bu da gider. Cevap C. Bu dizelerdeki altı çizili fiil için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Fiilimiz tutamıyorum. Bunun olumlusunu yapmak her zaman işimizi kolaylaştırır. O yüzden tutamıyorum, tutabiliyorum. Böyle olumsuz sorularda mutlaka olumlu yapın fiillerle ilgili sorularda. A birleşik fiildir. Bakalım, tutamıyorum, tutabiliyorum. Ebilmek kurallı birleşik fiil. A doğru yani. B haber kipiyle çekimlenmiştir. Yor şimdiki zamandır, haber kipidir. C birinci tekil kişiye göre çekimlenmiştir. Ben tutamıyorum olduğuna göre ben de birinci tekil kişi. D isimden fiil yapan ek almıştır. Hayır, bu yapım eki almamış. Bu birleşik fiil, cevap geldi. E kipte anlam kayması vardır. Yani başka bir kip kastedilmiştir. Onu okuyup anlamamız lazım. Hatırladıkça gözyaşlarımı tutamıyorum. Hatırladıkça dediğine göre her hatırladığımda anlamı var. Her de geniş zaman ifade eder. Yani hatırladıkça gözyaşlarımı tutamam olmalıydı. Burada tutamıyorum şimdiki zaman olduğu için kipte anlam kayması vardır. Bu da doğru. Cevap D.
Numaralanmış eylem dizilerinin hangisinde yukarıda sözü edilen eylemlerin tümüne örnek verilmiştir? Eylemler farklı anlam özellikleri gösterirler. Kimileri hareketi nereye kadar götüren kılış eylemleridir. Kimileri öznenin içinde bulunduğu durumu bildiren durum eylemleridir. Kimileri de kendi kendine olma anlamı taşıyan oluş eylemleridir. Aslında biz kısaca kılış eylemlerine nesne alanlar diyoruz. Böyle daha kolay bulması. Durum eylemlerine nesne almayan diyoruz. Oluş eylemlerine de burada dediği gibi kendi kendine olma anlamı bildirenler. bir. Ağlamak nesne almadığı için durumdur. Oturmak gene nesne almadığı için durumdur. Yazmak nesne alır. O yüzden bu kılıştır. Yazı yazmak mesela. Taşımak kılıştır. Kitabı taşımak, valizi taşımak. Bakmak nesne almadığı için durumdur. Gevşemek kendi kendine olma bildirdiği için oluştur. Gezmek, gezmek, şehri gezmek nesne aldığı için kılıştır. İzlemek, televizyon izlemek nesne aldığı için kılış. Anlamak da kılıştır. Konuyu anlamak mesela nesne alır çünkü. Paslanmak kendi kendine olma bildirdiği için oluştur. Yatmak nesne almadığı için durumdur. Gülmek gene nesne almadığı için durumdur. Doymak da nesne almaz durumdur. Büyümek kendi kendine olma olduğu için oluştur. Uyumak da nesne almadığı için durumdur. Hepsinin örneği ikide var. Yani kılış, durum ve oluş hepsi var. O yüzden cevap B.